Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, sizlerle Özge Yağız'ın ve Gül ablanın samimi çok güzel fotoğraflarını paylaşmak istiyorum. Buluşmuşlar ve bir yerde olan e, karelerini bizlere paylaşmışlar. Arkadaşlar, inşallah e, Özge Yağız'la e, Gül abla Gökberk Demirci ile ilgili konuşurlar ve e, Gül abla onları barıştırır. E, bildiğiniz gibi e, Gül abla e, Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ı çok seviyor. E, bildiğiniz gibi e, Özge Yağız'la Gökberk Demirci ayrılıkta fanları ona yazmış. Gül abla Gökberk Demirci'nin yanında olduğunu ve onu çok sevdiğini, onu e, oğlu olduğunu söylemiş. İnşallah Gül abla bu buluşmadan e, çok güzel bir haber alırız ve Gökberk Demirci, Özge Yağız yeniden bir arada olurlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.